Merhaba arkadaşlar. Bugün balkondaki çiçeklerimi çekmek istedim. 2-3 tane çiçeğim var. Çok seviyorum onları. Bakıyorum gözlerine baktıkça da şu kurumuş arkada. Neden kurudu bilmiyorum. Çok üzüldüm yanında. Bunlarda bir şey yok. O kurumuş arkadaşlar. Şöyle minnakım var. Minnacık. Onu buna yeni ektim. Buna da küçük bir kutudaydı, saksıdaydı. Bunu da ektim. Bu çok güzel oldu. Çok seviyorum onları. Gözlerine bakıyorum ama nedense işte birkaç çiçeğim kurudu. Çok üzüldüm onlara. Öyle işte. Fazla bir çiçeğim yok ama çoğaltmaya çalışıyorum. Onlarla ilgileniyorum. Suluyorum onları. Kızımın da bir tane çileği var. Çilek bitkisi. Öyle. Kışına minnacık. Minnacıktı bu, böyle uzadı. Büyüdü yani. Buradan da bakın şöyle çıkıyorlar kenarlardan. Bakın şuradan. Şurada minnacık var. Burada minnacık var. Çıkıyorlar. Bu yerini sevdi. Ama diğer çiçeğim neden öyle oldu bilmiyorum. Bu çiçeğim de kurumak üzereydi. Onun sulayarak işte toprağını değiştirdim. Yani havalandırdım. Sürekli öyle yaparak arkadaşlar canlandırdım ve çiçek açtı. Çok sevindim. Çiçeğini yani görünce çekmek istedim. Şöyle sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzeller ya. Çok seviyorum. Yeşilliği çok seviyorum. Bitkileri seviyorum. Ama böyle kurudukları zaman da çok üzülüyorum. Böyle arkadaşlar. Çok tatlılar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Balkonda olduğum için sesler de bitmiyor sokakta. Kusura bakmayın. Evet, size de böyle bol çiçekli günler diliyorum arkadaşlarım. Diyeceğim ama bu da buradan sararmaya başlamış arkadaşlar. Çok üzüldüm. Ay inşallah kurumazlar ya. Çok üzülürüm yoksa. Çok severek aldım yani. Anneler gününde kızım almıştı bunları bana.
Ama çok üzüldüm. O çiçeğim kurursa çok üzülürüm. Yani hepsi içi geçerli. Çok seviyorum çünkü bitkileri yetiştirmeye çalışıyorum. Bu evde de pek çiçek olmuyor benim. Yani kaç tane çiçeğim kurudu. Sonra dedim bir daha almayacağım bitki eve. Çiçek almayacağım. Ama yine dayanamadım. Böyle arkadaşlar yani. Şuraya bakar mısın? Rabbimin yarattığı. İşte kuruyacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Böyle gösterdim size bitkilerimi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle bol çiçekli günleriniz olsun. İnşallah. Bu da buradan beni de çek, beni de çek der gibi bakıyor. Onu da çekelim. Evet. Gördüğünüz gibi bak o kurudu orada arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.